Okulun açılışını biz velilerimizle, öğrencilerimizle ve buradaki paydaşlarımızla, öğretmen arkadaşlarımızla yapalım istedik. Bu okul Çarşamba'nın okulu olsun istedik. Biz farklı bir yol izleyelim istedik. Hep standartları birazcık açalım. Biz işimiz eğitim ve öğretim olsun. Çocuklara eğitim öğretim adına ne verilmesi gerekiyorsa teker teker bunları verelim istedik. Çarşamba büyüyor, daha da büyüyecek. Çarşambada güzel şeyler olsun istiyoruz. Bu güzellikte de eğer bizlerin, sizlerin gıyabında yine bizlerin bir katkısı olacaksa ne mutlu bize diyoruz. Hayırlı uğurlu olsun çarşambamıza. İnşallah güzel şeyler olacak buralarda.
Hocalar on numara. Dershaneden biliyorum hepsini.